Yeni bir pazar videomdan herkese selamlar. Arkadaşlar havayı görüyorsunuz değil mi? <laughs> Araba çarpacak neredeyse. Ee, hava yağmurlu. Şimdi ben hani diyorum ya size hep erken gelin, erken gelin diye. Bugün de bir değişiklik yaptım. Şu an saat dört. Ablamla metronun orada buluştuk ve Bakırköy'ün pazarına geldim. Bakalım en çok istediğiniz tezgahları çekeceğim. İşte kumaşlar vesaire geldiyse. Şimdi pazarı bilenler bilir, böyle sabit e, bir tezgah yıllardır var ve her zaman aynı yerinde. İlk girişte solda, bu arada tezgahların sıralamasını böyle giderken hani ne nerede işte numaralarıyla olabildiğince söyleyeceğim. E, yani bütün her şeyi böyle sırayla çekiyorum ya, bütün yüklemelerimi de aynı şekilde yapıyorum. Böyle basic parçaların olduğu bir tezgah. Hani böyle parçalara ihtiyacınız varsa böyle bir yerde ihtiyacınız olabilir. Umarım sesim anlaşılıyordur çünkü bayağı kalabalık, akşam pazarındayım. Böyle body'ler altmış lira, yarım kollusu vesaire, orada da polo yakalılar falan var. Böyle kabaca göstermiş oldum sizlere. Katlı, temiz, e, bildiğim bir yer. Kumaşları böyle göstereyim, çok güzel. Hemen yan tarafında da iç giyim tezgahı var. Böyle iç giyimleri çekmemi çok istiyordunuz. Yine ara ara eski videolarım da var ama güncel olarak çekmiş olayım sizlere. Şöyle saten takımların, yani kiminin sateni iyi, kiminin kötü ama genel olarak iyi. Şöyle mesela e, yukarıdaki takım seksen lira bu şekilde. Alt parçalarda böyle tekli mesela pijama seksen lira. İşte yine böyle. Bu arada bayağı soğuk ya. Şimdiden ellerim donmaya başladı. Şu da böyle bakın. Paçaları falan. Hemen yukarıdakilerden anlarsınız zaten modeli. Şöyle bir tezgah. Arkada da takımlar var. E, fotoğraf bence ücretsiz olmalı sizin için. <laughs> on lira dedi de şöyle takımlar arkadaşlar iki yüz elli lira.
Biliyorum, farkındayım, sana zahmet veriyoruz ama.
Şunun kalitesini göstereyim, böyle ince, güzel bir yumuşacık saten. Böyle modeli seksen liraya. Hani çeyiz yapıyorsanız, yapmıyorsanız da gelin arkadaşlar. Şöyle model model parçalar. Yine bir alta denk geldim ama alt kısım karışık. Şöyle penye gibi olanlar da var. Yine hemen azıcık aşağısında bir tezgah, çocuk ürünleri. Kaç yaşa kadar var mesela bunlar? Bunlar kaç yaşa kadar? sekiz on mu? Ha şöyle aynen sekiz on yaş, on iki. Ee, L beden mesela bu daha küçükleri, yine beş altı yaşa kadar olan içlerinden var. Böyle takımlar iki yüz lira fiyatları. Kalitelerini göstereyim. Güzel. İçleri şardonlu. iki yüz liraya takımlar, lastikleri falan. Yine aynı şekilde, hatta iç kısmını göstereyim. Belleri de böyle lastikli, güzel.
Bunlar beş yaşından falan mı başlıyor? üçten başlıyor. Aynen beş diye tahmin ettim ama üçten de giriş var. <laughs> on iki yaşına kadar var yani. E, fiyatları iki yüz lira bunların. Bunların fiyatları yukarıdakilerle aynı değil mi? Aynen. Yukarıdakilerle aynı. iki yüz elli liraya bakın. Böyle bir yeli. Hiç etikete bakmıyorum arkadaşlar. Yani ben tekstil sektöründe olduğum için o yüzden bütün detaylarımı ben e, böyle tek tek gösteriyorum. Kumaşı olur, olmaz, eder, etmez, mağaza fiyatları vesaire. Pazarlara geldiğimde bu yüzden ürün detayını anlatmaktan vazgeçemiyorum. Böyle saçma sapan şeyleri çekeceğime direkt ürünleri çekiyorum. Yani ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama e, ben bu şekilde sizlere daha iyi olduğunu düşünüyorum ki güzel dönüşleriniz de oluyor. Şöyle mesela bir alt lastiği falan çok güzel işlenmiş. iki yüz elli lira böyle bir takım arkadaşlar. Takım halinde bakın. Şu inceler ne kadar acaba? Bunlar iki yüz lira. Daha ince, daha yazlık olanlar. Daha efil efil böyle bir tezgah. Şu takımlar ne kadar? Son olarak bunları sorayım. beş yüz lira bunlar da böyle yelekli olduğu için. Modellerin yukarıdaki şekillerini de göstereyim. Böyle bir tezgah. Bakın çocuk ürünleri de hemen şurada. Bakın hangi tezgaha geldim. Böyle bir kazak almıştım. Pazarın açıldığı ilk hafta gelmiştim. Açılış videosunda eski yerine geldi diye. Şöyle bir kazak almıştım altmış liraya. Bu tezgahta parçaları göstereyim size. Şöyle yazlık, yazın bile bence <laughs> kullanılabilecek bir şey. Askılı olduğu için yazlık dedim ama tabii yazlık değil. Şöyle triko elbise. Böyle dizüstü geliyor. Kumaşı falan böyle altmış lira bu tezgah. Alt parçalar da vardı.
Buradayız. İade değişim bunlar yok bizde, haberiniz olsun.
Evet. Şöyle bir as askılı diyorum. Böyle kalın. Bakın şöyle bir hırka da var. Teşekkürler. <laughs> Şöyle alt parçaların da arasında bulabiliyorsunuz. Tezgahın diğer tarafına geçtim. Şöyle altlar parça altmış lira arkadaşlar. Hemen metronun oradan girdiğinizde sağ tarafınızda kalacak. Böyle parçalar. Ay şunun dokusunu keşke görseniz. Çok güzel. Şöyle kirli olabiliyor arkadaşlar. Zaten bu çıkabilecek bir leke kendini gösteriyor. Çok güzel bir modeli var. Şöyle arka tarafını göstereyim. Sade, biraz crop bir kazak. Böyle bir takı tezgahındayım arkadaşlar. Ürünleri çelik. Mesela şöyle bir parça yetmiş liraya.
Bunlar doksan lira böyle. Şunlar da yetmiş liraya. Şunu mesela hemen fiyatı gelmişken göstereyim size. Şöyle bir küpe yetmiş liraya. Bakın böyle de çelikler. Çok güzel gösteriyor gerçekten. Şunlar ne kadardı? yüz elli mi? yüz elli lira. Ay, az önce sormuştum fiyatını. Takı istiyorsunuz ya. Takı tezgahları var. Güvenilir yerlerden burası. Böyle. Küpelerin fiyatı değişiyor mu yoksa hepsi aynı fiyatlar mı? Küpelerin hepsi yetmiş liraya. Şöyle bayağı seçenekli bir tezgah. Modelleri netleştiriyorum sizler için. Bu biraz daha hafif duruyor ama şunlar falan çok güzel. Çok iyi. Şunu çok beğendim. İlk elime aldım. Şu kısım da yüz lira arkadaşlar. Böyle İtalyan zincirli. Şurasında yoncası var. Bunun kolyesi var bende. O kadar güzel ki hiçbir şey olmadı. Senelerdir kullanıyorum. Bunlar da yine aynı şekilde yüz liraya arkadaşlar. Böyle. Umarım faydalı bir tezgah göstermişimdir sizlere. Böyle bir iç giyim tezgahındayım. Hemen şöyle destekli desteksiz parça otuz beş lira arkadaşlar. Şöyle. Valla bakamıyorum, <laughs> modelleri çok karışıklar. Ama uygun arayıştaysanız ve yine güzel olsun derseniz bence pazarlara bir şans verin. Şöyle destekli mesela. Her şeyde dokunuyorum ama artık alıştınız siz. Pazarlarda dokunmadan olmuyor. Tezgahlar karıştırılmıyor. Öyle siyah destekli. Şuradan. Marka tazı satan bir tezgah da vardı. Görsem göstereceğim mutlaka sizlere. Böyle bir bakabilir miyim ona? Şöyle hakiki deri diyor arkadaşlar. İçi böyle otuz altı numara. Fiyatları dört yüz elli lira. Böyle modelleri göstereyim size. Numaralar değişiyor tabii içerisinde. Bakın vallahi elinize aldığınızda belli oluyor gerçekten. Şöyle. Bayağı ağır, taşıyamadım.
Bazılarının kesimi dar.
Şöyle.
Bakın kesilmiş. Burası da başka bir iç giyim tezgahı. Böyle otuz beş lira fiyatları arkadaşlar. Demek ki pazarda ortalama otuz beş lira. Buradan bunu çıkartabiliriz. Şu destekli mi böyle? Şu daha büyükleri de var. altmış lira bunlar da. Altı parçalar on iki buçuk.
Aşağıdan altı numara al.
Ve büyük bedenlerde de fiyat on beş lira. Böyle modelleri. Elim o kadar dondu ki bunu da ısıtabilirim. <laughs> Fiyatını söylüyorum, bin yüz lira.
Şu beyazı koymaya kıyamaz. Bence onu yorgan yapıp yatarsın.
Şöyle halıcılar, kumaşlar vesaire gelmiş arkadaşlar.
Salonu.
Böyle modeller. Aradığınız her şey var yani bu pazarda. Karşıda da bakın bir halıcı var. Şu yukarıdaki jüt halılarda çapları, çapları yüz yirmi mi?
E, projelere istiyorsanız takım olur. Olur.
Çapları yüz yirmi mi abi?
yüz, bunlar doksanlık da var, yüz yirmi var, yüz elli var.
doksan, yüz yirmi. Fiyatları ne kadar demiştiniz?
dört yüz.
dört yüz lira. Şöyle yakınlaştırayım sizlere. Kaliteleri güzel görünüyor. Şu an yakın çekim imkansız bende.
Yani burada bu boyu var.
Önünde müşteri vardı çünkü engel olmak istemedim. Öyle karşısında yine bir halıcı, fiyatları üzerinde yazılı. Böyle. Burası da başka bir tezgah arkadaşlar. Kaya tuzu değil mi?
Bereket versin.
Şöyle bir şeyler aldık. <laughs> İhtiyacınız varsa çekmek istedim.
Hoş geldiniz.
Güzel kokuyor burası. Ne kadardı kilosu?
on beş yapalım.
O ne?
on beş.
on beş lira tutmuş burası.
Bak bu da mentol, bak çok güzel. Kokla bunu bir.
Ha.
Kokluyorsun, nefeslerini açıyor.
Bunun yağı var bende. Teşekkürler.
Tamam.
Böyle bir mont tezgahındayım. üç yüz elli lira parçalar. Modellerini göstereyim size. Bayağı çeşit çeşit. Bunu ilk videomda da çekmiştim arkadaşlar. Tezgah yerini sanırım değiştirmiş. Hemen Marmaray'ın, şey Marmaray diyorum ya, tramvayın dibindeydi. Siz pazarın açılışında ilk tramvayın dibindeydiniz değil mi?
Hatırlamıyorum abi.
Hatırlamıyor abi. <laughs> Ben hatırlıyorum.
üç yüz elli parça.
Şöyle Defacto'nun üç yüz elli uzun çocuk büyük montlar var.
Rengi çok güzelmiş bunun. Ay, videomda viral olan <laughs> parçalardan bir tanesi. Ama o farklı bir kısa mıydı ya? Ben mi hatırlamadım?
üç yüz elli parça.
Satıcı bile hatırlamadı arkadaşlar. Eski videomda çekmiştim bir tane mavi. Onu çünkü biri almıştı. Yazmıştı bana TikTok'tan.
Olabilir.
<laughs> Şöyle üç yüz elli parçalar. Tekrar fiyatını söylemiş olayım.
üç yüz elli lira parça.
Ya bunlar ne kadar?
üç yüz elli lira parça.
Bir tane büyük bulduk. Küçük büyük.
Sen bunları nerede paylaşıyorsun abla? Bunlar mahvetti beni.
Deri görünümlü bu da. Ve şöyle de beyaz. Şöyle bir mont. otuz altı beden diyor.
üç yüz elli parça.
üç yüz elli lira parça. sekiz yüz elli liraya böyle bir mont tezgahındayım. Şunlar altı yüz elli miydi bunlar? Şu astarlı, çepli, bayağı uzun. Şu kabanlar ne kadar? Bunlar da aynı şekilde altı yüz elli. Renk renk, model model. Tüvit ceketler de üç yüz elli lira. Tüvitlerin biraz daha uzunları, böyle tam uzunları, daha doğrusu yukarıdakiler crop'tu. Bunlar da yine aynı şekilde üç yüz elli lira arkadaşlar. Böyle yazlık parçaların olduğu bir tezgah. Bu festolu elbise üç yüz lira. Şurası üç yüz lira. Aa, ablam diyor ki bu tezgah cuma pazarına da geliyormuş.
Çok beğendim elbiseleri.
Şöyle özel günlerinizde, çekimlerinizde.
Onu çok beğendim.
Aa, siyah gömlek. Ne kadar bu? yüz elli lira. Yakasına bakın. Çok hoş. Şöyle bir gömlek. Aa, böyle parçalar. Ve dış giyimin olduğu tezgahtayım. üç yüz elli lira. Şu yukarıdaki kırmızı kabanlar da dört yüz elli lira. Hemen aşağıda var.
Bunların bedenleri nasıl acaba? Nerede bunların bedenleri?
Öyle.
Kaliteleri çok iyi. Öyle parçalar. Yukarıyı göstereyim. Evet, erkek erkek ürünleri ne kadar? Ay hemen sorayım. Erkekler için olanlar da beş yüz lira. Hemen şurada, evet, yakından da bakalım. Yani valla dışarıdaki markaları aratıyor mu? Hayır. Bakın astarına falan, düğmesine. Şöyle bir tanesini tutar mısın Zeyno? Şöyle rengi daha güzel arkadaşlar. Gerçekte e, güzel bir kahve, düğmesine bakar mısınız? Valla çok kaliteli işlenmiş. beş yüz lira astarlı. Arkasında böyle gösterelim kesimi falan. Dışarıdakileri aratmıyor. Valla kırmızıyı da böyle astım. Şöyle işçiliği, astarı, düğmeleri. dört yüz elli liraya. Yani bu zamanda böyle sanmıyorum kalmış olsun ya. Böyle bir tezgah, altı lastikli. Bunun fiyatı da iki yüz lira. Çok güzel. Şöyle bir yer. Aa, şu kazak ne kadar? Size iki yüz lira. Bunlar <laughs> bende var. Pazarın Marmara Forum tarafından gelen kısmındayım arkadaşlar. Şurası böyle, şurası bir okul, hatırlayanlar vardır. Eskiden öyle yürüyerek gelinebilirdi. Şu anda da gelinebilir. Burası onun uç noktası. Onu göstermek istedim. Hemen başında bir çantacı tezgahı var. Bunların fiyatları yüz yirmi liraya. Hemen bir tanesinin ağzını açalım. Astarına bakalım. Şöyle kendi renginde yüz yirmi liraya.
Azıcık daha yukarı kaldırsana şunu gözünü. Şöyle tut omuzlarına, sen yapıyor.
Şunlar da yüz elli liraya böyle model. Şu küçükler ne kadar? Küçükler ne kadar? Bunlar da yine yüz yirmi liraya. Etiketli bir tezgah yüz elli lira arkadaşlar fiyatları. Şöyle yeşilin rengi, turuncusu falan çok güzel. Son kalanlar <laughs> sanırım. Fiyatları yüz elli lira. Dikkat ediyoruz tabii ki de böyle şey zaten elime almadım. Öyle yüz elli liraymış. Şöyle bakın, sizler için her zaman her şeyini kalite kontrolünü de yapıyorum. Arkadaşlar o çantacının oradan döndüm ya ben, hemen şu sol tarafım zaten Marmara Forum tarafından girişiydi. Eskiden buralar perdeci, işte kumaşçı olarak bölünmüştü. Ama birçok böyle tekstil, işte nevresimler vesaire gördüm de bayağı karışık dizilmiş ya. Ve sebzeler, meyveler biraz açılmış. Çok soruyordunuz çünkü bana. Şöyle gelmişken tezgahın önünü göstereyim. <laughs> yüz elli liraya bir tezgaha denk geldim. Yani çok şey var.
Parça parça böyle.
Kız gel diye burada tarafındayım diye söyledim. Bakacaksan bak.
Bakın modeli giymişler.
Şu da güzel.
<laughs> Şu yüz elli lira. Şu çarşafçıya bir gireyim bakalım. Bakın kalitesinden dolayı gireyim dedim. beş yüz liraya set halinde takım. Çarşafı çift, çift kişilik değil mi? Çift ve yastık kılıfı renklerde burada var. Burası kaliteli bir yere benziyor arkadaşlar. beş yüz lira dedi ama yani.
Yok ya, güzel değil.
Şöyle nevresimler vesaire. yirmi mi yirmi beş mi? yirmi liraymış. Yastık kılıfları. Çeyiz yapanlar bol bol yastık kılıfı alsın. Ne aldın? <laughs> Elimiz boş dönmüyoruz pazarda. Şöyle dediğim gibi karışık kurulmuş ya. Yani bence bunun bir düzene girmesi gerekiyor değil mi Zeynep? Bence bir düzene girmesi gerekiyor yani. Pazar böyle arkadaşlar. Burası Marmara Forum'un girişi. Yürüyerek geldiğim yerlerden de böyle işte burası, bu kısımda eskiden kumaşçı, perdecilerin vesaire olduğu nokta. Hemen yan tarafta zaten şey var. Ay Marmaray diyecektim yine, tramvay. Marka bir tezgahtayım yine. Yani Trendyol'un bu markasının olduğu bir tezgah. Beyazlar çok güzel. Ay turuncuya bakar mısın? Şöyle bir çekim için alabilir miyim? Böyle göstermek amaçlı. Teşekkürler. Biraz uzun böyle kalçayı hafif kapatan bir modeli var. Teşekkürler. Şöyle. Çünkü bazı insanlar alacağımı düşünüyor. <laughs> Böyle çekim yaptığımda birden afallıyorlar. Ama öyle bir saygısızlık yapmıyoruz. Şöyle yüz otuz liraya parçalar.
Burada mı?
Şöyle küçük bedenler var sanırım genelde ama büyük bedenler de var galiba. Ne yapsam, şu turuncuyu mu alsam kendime? Sebze meyve aldık biraz ama. <laughs> Şöyle otuz sekiz beden. Çok güzel. Açıp bakacağım ve sanırım alacağım arkadaşlar. Şöyle gösterdim zaten size. Böyle modeller de var. Şöyle siyah da var. Şöyle bebek mavisi tabii bayağı mahvetmişler. Şöyle bir yeşil falan. Arkadaşlarım her otuz altının şu yakasında şöyle bir kalem izi var ama ya çıkar da çok uğraşmak istemiyorum ama bilemedim. Buraları da karıştıralım.
otuz dört biraz dar gelecektir çünkü. Aradığım otuz altıyı buldum. Yakasında herhangi bir sorunu yok leke anlamında. Şu da zaten kalemiz olduğu için hani oraya ovmam ama buradan bir şey olmaz. Böyle her iki yerinde de olsun istemedim. En azından düşürmüş oldum çabamı. Çok güzel bir kesim. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. Denemeli olarak Instagram'dan da paylaşırım sizlerle. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Hemen yan tarafında da böyle tweed modelli olarak var. Bunların fiyatı ne kadar? yüz altmış lira bunlar da. Bunlar da çok güzel değil mi? Bakın beyazı model olarak giydi arkadaş. Şunlar. Öyle. Ay. <laughs> Abla ya. Görmedi beni. Zeynep ne kadardı burası? Ay burası ne kadardı? yüz altmış mı? Unuttum bir an ya. Şöyle. otuz liralık bir tezgahtayım arkadaşlar. <laughs> Şöyle boğazlı ama yazlık bir kumaş. Güzel. Şöyle bir kazak. otuz liraya parçalar. Değişik değişik şeyler. Şu çocuk parçaları da mı var? O kız çocuğu için baksana. Aa, şöyle bir etek. Bu nedir ya? Ay sol elimle tutuyorum. Sizi yamultmadım inşallah. Sanırım Zeyno. Sanırım ben bunu alacağım. <laughs> Zeynep baksana. otuz lira olan bir tezgahtayım. Şöyle bakın etiketli triko bir etek. Beli lastikli. Bir de şu altta olanı seçtik. Şunu ablam alacak kendine. Böyle boğazlı bir model. Etiketine zaten hiç bakmıyoruz. Bakın arkadaşlar otuz liraya, otuz liraya bir tezgah bulmuşuz. Defoları falan yok. Baktım ben. Şurada da bir tane daha var yine aynı şekilde. Defakto'nun zaten böyle. L beden zaten triko olduğu için şey olur hani açılır. Öyle güzel bir etek. Yine böyle ince bir trikoya sahip. otuz liraya.
Ne? Abderme bu
Hayır, şurada şurasından geniş geliyor o yüzden.
O yüzden mi? Ne?
Şöyle. Bakın direkt göze çarpıyor zaten. Şuradan ya, otuz liraya parçalar. Yine ay bu da çok hoşmuş. Şöyle triko. Bakalım bu hangi beden ama lekeli.
Bu da L beden. Hemen tramvayın olduğu taraftayım arkadaşlar. Bakın perdeciler böyle tek tek. Tek tek yerlere geçilmiş. O eski sıkışıklık yok ama ya eskiden pazar böyle şeydi ya. Her alanda işte sıkış sıkıştı. Şu an öyle değil. Biraz daha alanı genişletmişler ama bence her bölümün kendine göre bir ayrışması gerekiyor. Bakın kumaşlar, yani girip de bakmaya değmez. Henüz çünkü tam açılmış değiller. Böyle kumaşları da soruyordunuz bana. Küçük kısmi bir yerdeler arkadaşlar, bakın. Numarası yazıyor. Parçalar ne kadar? Ay çekiştireyim yine. yüz elli mi? elli. Böyle bir tane örnek göstereyim. Bakın elli parça olarak alıyorsunuz. Metresi vesaire değişmeden kumaşını görün. Valla birçok şey yapılır. Çünkü elime aldığım kaliteli bir kumaş. Böyle bir fiyat sormak istedim sizler için. Kocaman ha, uzun. Açtı, açamadım yani, siz düşünün. <laughs> Ayakkabıcıların o tarafa doğru çıktım. Şöyle üç yüz liraya arkadaşlar. Siyahı falan. Böyle bir tezgah. Bağcıklı ne kadar abim? üç yüz lira bunlar da. Böyle ne alırsak üç yüz lira olan bir tezgah. Evet, tabak alımı bitmez. Böyle parçalar kırk lira. Şu makarna tabakları da daha güzel olabilirdi ama şu an en iyi onlar orada. <laughs>
Bunlar ne kadar?
Şöyle parçalar var. yirmi beş liraymış bu da. Böyle kocaman bir tezgahtayım. Şöyle fincanlarda yirmi lira. Böyle kupalar falan.
Altı tanesi üç yüz lira.
Tutamıyorum. Buradan kırık bir şey çıkmasın sakın. Aa, şu turuncu çok güzelmiş. Şöyle minnak defoları olabiliyor. Fiyatı ne kadarmış acaba? yirmi, teşekkürler. Bakın bunlar yirmi lira. altı kişilik takım şöyle dokuz yüz lira arkadaşlar. Her birinden tabii altışar parça. altı, on iki, on sekiz, <laughs> yirmi dört. dokuz yüz lira.
Ben de ablam, sıkıntı yok onda.
Aa, çok zarifmiş. Çok zarif. Servislikler kırk beş lira. Diğerleri işte çorbası, pastası vesaire ya da çukur tabağı otuz beş lira. Çok hoş.
Var işte, orada vardı, var, var gördüm ben.
Tezgah başında da aa, taş gibi.
Abla fiyatlar düştü.
Ayto. Diyor bu haftayı da sen vereceksin diyor, ben Aytekin'le konuştum.
Yok yok, vereceğim, öyle şey mi olur?
Diyor ben onunla konuştum dedim, konuş da bana.
Verecek verecek, söyle gülüyor, verecek. <laughs>
Elbise arkadaşlar yüz elli lira. Yırtmaçlı triko bir elbise. Taş gibi hırkaların olduğu bir tezgah. Şöyle yüz liraya arkadaşlar.
Her şey yüz abi. Her şey yüz, her şey yüz.
Şöyle kahverengi sade. Önü düğmesiz.
Çıkamayacaksınız bir hafta olun.
Çok güzeller.
Al kardeş.
yüz liraymış. Cepli.
yüz lira oluyor.
Şöyle yüz lira arkadaşlar.
Her şey yüz.
Kolları balon kol. Çok güzel. yüz lira arkadaşlar bu tezgah. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür <laughs> ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.